Bölümüyle karşınızdayım. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Bakalım başımıza neler gelecek. Önceki bölümde hatırlarsınız başımız belaya girmişti. Kuzenimiz tefecilerle desek sanki daha doğru olacak.
Mom, that hurt.
Onlarla başını belaya sokmuştu. Kumar oynadığı için onlar onun peşine takılmış. Borcu varmış. Yüklü miktar galiba. Onu tam bilmiyoruz. Detaylarını bilmiyoruz. Bir şey olmaz kanka. Ben bunu hallederim tarzı konuşuyor ama tefeci diyoruz yani bunlar çok riskli elemanlar. Şimdi bir göreve geldik. Ana hikayeden devam ediyorum.
Я не затем в Америку приехала, чтобы мне говорили, где стоять, где курить.
Zaten başka da bir görevimiz yok. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Yerde bulunmuş ya da bir yerlere yazılmış bir şeyler olursa bunların seslendirmesini yapacağım. Ama hikayede bulunan işte bu alt yazıları falan seslendirmeyeceğim. Sadece tepki vereceğim. Bilginiz olsun. Herkese iyi seyirler. Kanala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim.
Стадо баранов.
Like de atarsanız üstüne çok iyi olur. Sizler de Jaeger'dan olursunuz. Üçüncüye laf düşmez. İlk görevimiz. İki tane oynayacağız.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Problem mi? Lan yazık değil mi? Ne oldu lan yine?
Russian friend now, eh?
Bizi mi soruyorsun? Biz Rus değiliz lan. Al tepeci. Bir şey olmaz kanka. Al. Ne yapıyorsunuz lan?
Get out of here.
Bıçak. Bana bıçak.
Yes.
Adamım sen kime bulaşıyorsun ha? Kolun öyle gider. Peki sen? Bırakacak mısın? Kuzenimizi rahat bırakın oğlum. Ne istiyorsunuz?
Get out of here now!
Eğer geri gelirseniz var ya bitiririz işinizi. Sadece o kol kırılmaz.
You understand?
Kafanız da kopar.
You forgot this? You Albanian pricks!
Sen bir sakin yerine git o adamım. Hani bir şey olmazdı?
What did you do?
Ben mi? Sen ne yaptın?
He was going to stab me.
Seni bıçaklayacaktı, beni bıçaklayacaktı.
Now he's going to kill you.
Fuck him!
Bir şey yapamaz.
Look at this mess. Screwed again.
Sıçtık yani, tamamen bitmiş durumdayız ya.
You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this.
Kendin yaptın, benim yüzümden mi?
Assholes threatening me.
Shut up!
Sen yaptın. O mayı oynamasaydın oğlum, bana mı sordun onu? Kumar oynarken Mallory.
Hey, beautiful. <laughs> Yeah, great. <laughs> Listen, I'm having a bit of a problem at the office.
Yani sen bu kafayla bayağı problem yaşarsın adamım.
I can't do it. Nico can do it.
Huh?
Niko ne yapabilir? Neyi yapıyoruz?
And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then.
Seni istiyorsa o zaman gideceksin oğlum. Ne?
Hey, girl. Can you do me a favor?
Ne iyiliği?
Mallory needs a lift.
Araç.
Can you go pick her up at the Hawkins subway station?
Tamam. Lanet olsun, tamam.
Yeah.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Tamamdır. Yürü git oradan.
Fuck you.
Man, look at this crap. My computer and everything.
Kendin yaptın oğlum. Kendin yaptın. Bu piste sen bulaştın. Beni suçluyor bir de. Gelmiş bizi suçluyor. Manyak mıdır nedir? Bu kumara sen bulaştın. Tefeciler de seni rahat bırakacak mı sandın? Ben uyardım seni adamım.
Şimdi nasıl kurtulacaksın çok merak ediyorum. Parlak fikirlerin var mıdır acaba? Şimdi Mallory ve onun yanında bir arkadaşı varmış. Onu almaya gidiyoruz. Olaylar gelişiyor. Yani tefecileri beklemiyordum. Daha yakın süreçte beklemiyordum. Bu kadar yakın bir süreçte basacaklarını beklemiyordum. Çok şaşırmadım açıkçası. Geleceklerdi ama o kadar yakın bir süreçte beklemiyorduk. Ama tefeci oğlum ya. Bunların şakası var mı sence? Bunların şakası yok. O parayı almadan da rahat durmayacaklar. Geldik. Gelin kızlar. İkisi de kız galiba.
Get in, ladies.
Atlayın hanımlar.
Hey, Niko, thanks for coming.
Gidiyoruz.
I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Nereye gidiyoruz? Aynen. Her zaman bir bahanesi olur.
This is Michelle.
Hi, how are you?
Her zaman ya da başkasını suçlamak için bir şey olur.
My place is over on Mohawk Avenue.
Dairesine gidiyoruz. Peki. Sakin geçiyor. Bu görev sakin. Al götür görevi. Bir nevi kolay.
How you finding America, Niko?
Ama tefecileri biz nasıl halledeceğiz bunu düşünmeliyiz.
Not exactly what I expected.
Gençler bunu nasıl yapacağız acaba?
Niko, you know what? You need someone to show you a good time.
Ne yani?
Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults.
Arkadaşı aramızı yapmaya mı çalıştı biraz önce Mallory?
Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko.
Vay anasını satayım.
You look like that kind of guy I want to get to know.
Eyvallah. Teşekkürler.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some address.
Yani daha yeni geldiğimiz doğru. Tekneyle geldiğimiz de doğru.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Büyük bir tekneyle geldik ama.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. <laughs> And I just don't get it.
Etkilemek mi? Niko onu başarır oğlum. Onu başarır. Etkilemek Niko'nun yapabileceği en iyi şey. Manita mı yaptık biraz önce acaba? Bilmiyorum.
Thanks for the lift, Niko.
Önemli değil her zaman.
Thanks. Give me a call sometime.
Vallahi manita yapmış gibi görünüyoruz ha.
See you soon, Michelle.
Dakika bir gol bir. Manita. Vallahi manita yaptık gibi gözüküyor. Beni ara bir konuşalım. Olmuş gibi değil mi? Oldu gibi. Bilmiyorum bakalım. Roman arıyoruz adamım. Manitan olmayan kızı bıraktım.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Pardon. Kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım.
I know just the place for you. It's on Mohawk Hall.
Tamam gider orada üstümüzü değiştiririz.
Go get something a bit more 21st century.
Eyvallah kral. Tamam biz zevkimiz vardır. Bizim zevkimiz vardır. Güzel bir şeyler çekeriz Niko'muza. Yani bir kız arkadaşı olduysa güzel giyinmeliydi değil mi? Güzel giyinmeli. Onu daha da çok etkilemeliyiz. Bunu başarmalıyız oğlum. Gerisi Niko'ya kalmış bir şey. Bizim üstüne koyacağımız bir şey yok gibi gözüküyor. Hemen gidiyoruz. Oyunlarda en sevdiğim şeylerden bir şey de bir diğer şey de kıyafet değiştirebilmek. Yani karakteri özelleştirebilmek. Onun kıyafetlerine, onun stiline bulaşabilmek. O konularda ayarlar yapabilmek. Gir bakalım neler var? Evet, bunu GTA Online'dan biliyoruz. Zaten buralara bir şey koyuyorsunuz, oradan alıyoruz. Bunları biliyoruz. GTA San Andreas'tan da biliyoruz aslında ama tamam ben hazırım, gönder. Neler var?
İstediğin eşyaya doğru yürü diyor. Eyvallah. Şu anda bir kod deneyeceğim, evet. Neyin var? Alabiliriz aslında. Ama başka bir şey var mı? Başka bir şey yok mu? Bu mu? Sadece bir tane mi seçenek var? Bu kadar mı adamım? Bu kadar olmamalı. Alıyorum adamım, alayım. Bunu aldım. Ücretsiz aldık. Güzel. Para ödemiyoruz. Bu gayet iyi bir şey. Eşofman üstü deneyebiliyormuşuz. Bakayım. Yani yok yok. Bu kötü. Daha güzel şeyler bulmamız lazım adamım sana. Daha da güzel. Böyle güzel görünen uçuş ceketi neymiş lan? Böyle bir şey. Yok oğlum, çok kötü. Güzel bir şeyler lazım. Yani Michelle'i etkileyebileceğimiz bir şey bulmalıyız. Yani bu daha güzel görünüyor. Ama bir dakika. Biraz daha seçeneklerime bakmak istiyorum. Hemen karar verebilen biri değilim. Bu neymiş? Kum ceketi diyor. Yok oğlum ya. Adam akıllı bir şey yok mu? Daha güzel bir şeyin yok mu adamım sende ya? Şurada bir şeyler daha var. Bunlar sende var diyor. Oğlum. Şaka yapıyor olmasın. Bunu deneyelim. Sanki bunu alacağız ya. Bunu alalım.
Your wife will
Al, güzel. Üstümüzü tamamen değiştirdik. En azından güzel bir şeyimiz oldu. Eyvallah. Kaydet kral. Kaydet.
say hi.
Gidiyorum ben. Şimdi kız arkadaşımızı aramamız gerekiyor değil mi? Hemen şuradan bir menü. Aramak istiyorum lan. Roman'ı niye arıyorsun? Ben Roman'ı aramak istemiyorum ki.
Hey, Roman, I got some clothes.
Kıyafeti aldım.
It looks like they brought the stuff in from the old company, though.
Aynen. Bir şeyler getirmişler. Yeni şeyler çok da güzel şeyler değil.
We must take what we can. When the big money rolls in, then we will look real classy.
Ama monta 36 dolar ödedik. Biraz kazık yedik ama neyse.
Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm.
Üstümüzdeki kötüydü.
You should definitely keep dating her.
Umarım kanka, umarım. Daha bir şey çıkmadık oğlum. Henüz ara beni dedi. Ara beni. Bu da çıkmak anlamına gelmiyor bence. Bana soracak olursan. Şimdi ne yapıyoruz? Telefonu tekrar açacağım. Bu kız arkadaşıyla ben bir çıkmak istiyorum. Michelle. Arayacağım, bir çıkalım. Şu an zaten yapabileceğim pek de bir şey yok gibi gözüküyor.
Hey, Michelle, it's Niko, Roman's cousin.
Yani bir kaza yaptı bu arada.
Hi. How's it going?
İyi, gayet iyi.
Good. I was wondering if you wanted to go out with me sometime.
Şimdi çıkıyoruz eğer kabul ederse.
You know, on a date.
Randevu ha? Ne dersin?
Sure. That could be fun.
Güzel, bizi tanımak istiyor.
Yeah, I'd like to get to know you.
Bu arada da bir kavga var bu arada, onu da sizlere izleteyim.
Why don't you come over to my place whenever?
Evden beni al. Neredesin ki senin evin? Nerede?
Bir dakika. Evin nerede? Burada. Gönder. Gönder adamım. İşareti attım. Şuradan hemen döneceğim. Arkamda bir araba yok değil mi? Ben şöyle dönmeye çalışacağım da. Umarım yoktur. Kimseye zarar da vermek istemiyorum. Bir de polislerle uğraşmayalım. Kız arkadaşımızla çıkacağız lan. Dakika bir gol bir daha. Manita. Manita. Her zaman iyidir. Çok erken bak. GTA'larda en şeylerden biri. İlk olaylardan biri. Yani ben bu şeyi çözeriz diye bekliyorum. Tefecilerin olayını çözeriz. Oradan belki ya oyunun ortalarına doğru ya ne var ne Roman ne istiyorsun ne?
Niko, Bleeder has me cornered in the court, under the L train at Firefly.
Aha köşeye sıkıştırmışlar.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you?
Ne istiyor?
<laughs> Come on, guys.
Mantıklı cevap var. Sana sinirlendiler. Paralarını istiyorlar. Biliyoruz lan, cevap biliyoruz. Sakin. Aa, şuradan geçeyim. Kız arkadaşım benim şu an. Yani bir randevuya çıkartacağım onu. Bekleyeceksin kral. İlk randevumdayım yani. Bekleyeceksin. Bu da bizim hayatımız. Kendi hayatın içine sen sıçtın. Biz sıçmadık yani. İlk randevumuz böyle. Bu da kim lan? Ne iş? Randevu diyorsun, bunu gösteriyorsun kral, ben bunu anlamadım. Ne alaka? Yeni insanlar tanıyacağız tabii, biliyoruz. Yeni kız arkadaşlarımız da mı olacak? Eyvallah, güzel. Şimdi yapabileceğimiz bir sürü şey var. Ama bu kız ne beğeniyor abi? Michelle ne beğeniyor? Bu önemli. Bana bunu söylersen bir şeyler canlandırabilir, üretebilir ve onu oraya götürüp eğlendirebilirim. Eğlenceli benimle, yani Niko'yla güzel bir vakit geçirmesini sağlayabilirim. Böyle bir şeyler verirsen bana oyun, bunu başaracağız. Yani eğlenceli zaman geçirmesini sağlayacağız. Hadi bakalım. Nereye geldik lan? Pavyon mu? Buraya gelmek ister mi zaten? Bir kız buraya gelmek ister mi abi? Niye gelmek istesin oğlum? İzlettiğin sahneyi ben. Buraya kim neden gelmek istesin? Abicim. Neden gelmek istesin? Neden? Silahlar falan ne oluyor? Özel yetenekleri mi? Derken bizi mi öldürecekler? Sevmeyenler bizi öldürür. Tabii doğru söylüyorsun. Yok artık. Ciddi olamazsın ya. Kim bizi sevmiyor oğlum? Vay anasını satayım. Yok artık. Eğer seni sevmiyorsa, çok sevmiyorsa seni yok edebilir diyor. Vay anasını satayım.
Coming.
Gel bakalım gel. Biz hazırız. Çektik üstümüze ceketi. Ciddi olmak için de geçirdik altı
Who is it?
Hey, it's Niko.
kotu. Daha ne yapalım? Biz geldik biz.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Vay, ara sahne beklemiyordum ha.
I'll be with you in a minute.
Michelle.
Tamam, bekliyoruz.
Did you just move in?
Hazır olmayı bekliyoruz. Yeni taşınmış galiba.
Why?
All your stuff is new.
Aynen, bayağı yeni.
Some even still have tags on.
Doğru söylüyor.
Oh, well, I like things clean.
Titiz. Güzel. Titiz kadınlar her zaman iyidir.
I can see that. But everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness.
Belli oluyor vallahi. Titizlik takıntısı oldu belli oluyor.
Things get on my nerves and I just throw them out.
Ha, iyiymiş.
OCD or something?
Oh.
So, where are you taking me?
Güzel soru. Nereye götürüyoruz Niko'cum?
You look good.
Oh, thanks. <laughs>
İrtibatlar başladı. Varan bir irtibat edeceksin.
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair.
Aynen. Luna Park.
Yeah, great.
Oo, beğendi.
Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it carnival here.
Karnaval. Burada ona karnaval diyorlarmış.
Difference.
Olsun, fark etmez. Luna Park ya da karnaval, ne fark etti ki?
What do you?
Ne fark etti canım benim, ne fark etti? Güzel, Luna Park. Ne yapacağız oğlum Luna Park'ta? Bakalım ne yapabileceğiz orada. Karnavala gidiyoruz. Luna Park demiyor. Karnaval diyor. Peki.
So, Michelle, what do you like to do?
Ne fark etti şu an onu anlayamadım.
What do you like to do?
Come on, I asked you first.
I like to keep active, I guess. Sports, working out, things like that.
Güzel, birbirimizi tanıyoruz. Bu iyi bir şey.
I'd like to know about you, though. See the places you hang out.
Bazılarımızın daha ilk başlarda yapmadığı şeyler. Sormadığı şeyler mesela.
Yeah, maybe another time.
Tanıyacaksın abi. Tanımadan yok. Tanımadan yok yani. Yeteri kadar tanımadan bir şeyler olmuyormuş. Buralarda neden aynasız görmüyoruz? Polis aracı hiç görmüyorum ben burada. Neden? Burada polisler yok mu abi? Liberty City'nin polisleri öldü mü lan? Hiç polis görmüyorum lan. Hiç polis aracına denk gelmedim. Oynadığım dakikalar boyunca pek bir polis aracı dahi görmedim.
You know, the carnival isn't open this time of year. I don't know if it would pass safety regulations anyway.
Ya boş ver güvenlik şeyini, gel gel.
Hey, there's a bowling alley up here.
Eğleneceğimize bakalım biz.
We should play.
Bowling salonu mu?
Let's go bowling then.
Olur, o da olur. Gel bakayım. Bowling'e buradan mı gidiyoruz acaba? Ben doğru bir şey mi yapıyorum yoksa yanlış bir şey mi yapıyorum?
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here.
Ben de yalnızım.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
Ortak noktamız. Bu arada biz yanlış gidiyoruz canım benim.
You're the local.
Ben yanlış gelmişim, pardon.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere,
Çok özür dileyerekten geri dönmem gerekiyor.
Where?
Şuradan gitmemiz lazımmış.
the Midwest.
Koşuşa bak. Abi böyle koşuş mu var ya?
You probably know more people here than me.
Allah'ım çıldıracağım.
More assholes, maybe.
Geliyorsun değil mi? Kızı arkada bırakmayalım da. Seni koşturuyoruz. Özür dilerim. Burada ya arabayla gidemiyorum canım. Özür dilerim. Seni böyle koşturmak istemem deli dana gibi ama ne yapayım? Ne yapayım? Umarım geliyorsundur. Geliyor. Sadece ben böyle tabanları yağlayarak koşuyorum. Niye tabanları yağlayarak koşuyorum lan ben? Hey Allah'ım, çok ilginç. Geldik. Bu kapı neden açılmıyor?
Bir şey unuttuk galiba biz. Bir dakika. Bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Ha. Buradan ittirmem gerekiyormuş. Oynamak istiyorsan E tuşuna bas.
Welcome to Memory Lanes, my friend. We have a lane available for you right now.
Boş bir şerit bul. Tamam. Burası boş. Ben buradan başlarım. Daha önce oyunlarda bowling oynamadım gençler ama elimden geleni yapacağım açıkçası. Hadi bakalım. AD ile pozisyon al. Şuradan. Şimdi nasıl yapacağız? Bari ileri geri çek şöyle bir. Aynen. Anladık. Ama <laughs> nereye gönderiyorsun? Nereye gönderiyorsun? Bu oyunlarda gerçekten iyi değilmişim. Hey Allah'ım.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Neyse dur. Çok yanlış yere gönderdim. Çok kenarda değil. Çok da orada değil. Şöyle yaptım bir şeyler. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Al sana. İki tane. İki tane bıraktım.
Get it.
Skor. Kazanıyor muyuz?
Come on!
Şu anda 8'iz. Michelle atacak. Gönder gelsin Michelle'cim. Yuh!
Gotta be a
Tek attı. Abi kız bizi harcayacak yalnız. Oha.
good luck.
Oha tek attı. Yenileceğiz. Yenileceğiz. Çok kötü bir şey bu. İlk şeyden de yenilmezsin ya. Çok iyi oynuyormuş. Bowling'i seviyormuş harbiden ha. Bu nasıl atış lan? Böyle mıymıntı bir atış. Hiçbir şey başarmaz. 4 tane kaldı. Ver abi ver. Hiçbir şey yapamadık. Tamamını devirmem gerekiyor değil mi gençler? Bowling oynayanlar varsa biliyordur ya olayı. Şöyle çektim. Daha hızlı yapmam lazım ama bu daha da mıymıntı giden bir atış oldu. Sadece bir tane kaldı. Yapma be abim. Yani deviremiyoruz. Ver. Onu da devirmem lazım değil mi? Sen de.
Here goes.
Şu an skor 10 önde değil mi? Aynen öyle bir şey olması lazım. Tek mi? Yok bu sefer atamadı. Tek atamadı bu sefer.
Don't get a gutter.
Hadi bakalım. 3 tane var şu anda. Michelle. Gönder bakayım. Pozisyon alındı. Gönderiyor. Gönderdi ve onun da bir tane kaldı. O da atamadı. Atışlar ilk atışı güzeldi ama. Güzel oynadı. Gel bakayım lan. Bir kere tek atabilsem var ya. Harika olacak. Şöyle şöyle yaptım. Daha da. Ben hızlı atış yapmaya çalışıyorum ama pek mantıklı bir hareket olmuyor sanki. İki tane kaldı. İki tanem var.
That's okay for me.
İki tanem var. Abim iki tanem var. Ver abi.
Watch this.
O iki taneyi ben halledeceğim. O iki taneyi kesinlikle halledeceğim. Şuradan. Bir dakika. Pozisyonumu seçtim.
Hızlıca geri çektim. Nereye? Boş. Boşluğa. Yani orada hiçbir şey yok. Michel'cim gel. Hiçbir halt yapamadım.
Here we go.
Keyif alıyor mu bunu bilmiyorum. Umarım keyif alıyordur ya. Bowling iyidir. Real'de hiç oynamadım. Burada da hiç oynamadım. GTA'larda böyle bir şey ilk defa oynuyorum ki.
Well played.
Atar. Bu kız atar.
There's nothing to it.
Biz atamıyoruz. Yenileceğiz büyük ihtimal. Kaç set oynayalım? Bir alt set oynarız ya. Yuh, güzel atıyor ya. Yendi bizi. Muhtemelen yendi. Durum ne?
I'm not great at life, but I bowl like an angel.
Yeniliyoruz abi, yeniliyoruz. Bildiğin yeniliyoruz gibi gözüküyor. Baksana. Şu an yeniliyoruz. 19-28, biz 8-17-25 arası gidiyoruz abi. Ya bu pek iyi değil. 28-25 yeniliyoruz şu anda. Allah seni kahretmesin. Şöyle daha hızlı gönderebilme şansım var mı? Kaldı 4. Gönder topu. Bunların da herhalde bir şeyi var. Bunların da anladığım kadarıyla daha işlerliği var. Daha fazla puan verebiliyor. Yes! Hepsini devirdim bu sefer. Yes! Durum nedir? Bitti mi?
This is it.
Ne yaptık? Bize puan vermedi. Yani bu elin sonunda verecek. Tek mi atacak? Yok.
Hey,
Orada bir tane kaldı. İmkansız. Ya oradakini deviremezsin Michel'cim. Üzgünüm ama onu deviremezsin. Rakibin atışını geçebilirsin diyor ama ben geçmeyeceğim. İzleyeceğim. Kaldı bir tane. Kaça kaç?
This is it.
54-25. Abi mükemmel yendi. Mükemmel yendi.
Shame we couldn't finish that game, Niko.
Tebrikler.
It was fun playing, though.
Aynen. Seni geri götüreceğiz.
Can you take me back now?
I'm not going to make you take the subway.
Eğlenceliydi. Keyif aldın, sevindim.
Let's go.
Bitirmedik. Olsun lan. Bitirmeyelim. Önemli değil.
Excuse
Şimdi Michel'in arabasına dönüyoruz. Onun arabasıyla gelmişiz. Vay. Çalıntı araçlarla gelmiyoruz ha. Kendi aracıyla gelmişiz. Kendi aracıyla onu evine bırakacağız.
So, you don't know many people here in Liberty City?
Aynen.
No boyfriends or husbands or anything?
No, I guess I'm married to my job.
Sorduğun soru da ne Niko'cum?
Well, what do you do?
Ne iş yapıyorsun? Aynen, ne iş yapıyorsun?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory. What do you do exactly?
You got a guilty look about you.
You're a hard girl to
Any reason?
Ah şimdi.
talk to, Michelle.
Aynasız gördüm. Bir tane güvenlik gördüm.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here?
Güzel sordu valla. Açıkla bakalım.
I don't know.
Burada yeniyiz.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Daha bir işimiz bile yok bence. Aynen, bir şey vardı.
Roman's bullshit stories, maybe.
Biz de tam olarak bilmiyoruz. Kuzenimiz vardı.
I just felt like I needed a new start.
Geldik. Bir şeyler yapabiliriz.
There's nothing else about Liberty City then?
Belki burada bir kariyer yapabiliriz tarzı geldik ama.
Just Roman?
Maybe there is more to this place. I'm not sure you.
İyi şeyler vardır diye. İyi şeyler bulabiliriz. Kariyer. Aşkı beklemiyorduk bak. İlişki beklemiyorduk. Sürpriz oldu bize de ha. Niko'ya da bayağı sürpriz oldu. Şu anda bir randevuydu bu. Tanıma aşamasındayız.
Jeez Louise!
Kızı korkutmayalım. Abi kızı korkutmayalım dedim. Niye çarptık ki şimdi? Kızı korkutmayalım. Güzel zaman geçirdiğinden emin olmak istiyorum çünkü. O şeyi keşke iptal etmeseydim. Büyük ihtimal o tüm oyunları oynamamız lazımdı. Ben nereye gidiyorum lan? Kızın evini geçirdim. Kızı kaçırıyorum. <laughs> Hey hey. Kızı kaçırıyoruz, dur. Yanlış anlayacak bizi. Senin amacın ne Niko falan der şimdi. Dur dur, geri dön. Buranın yenisiyiz abi. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz mekanları ezbere bilmiyoruz.
That was nice.
Geldik.
I'm really interested in seeing you again.
Oo, bir buluşma daha. Bir randevu daha istedi.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko.
Tamam, müsait olduğumda seni arayacağım.
See you soon.
İnşallah görüşürüz. Kendine iyi bak. Vay be. Beğendim. Beğendim. Çok iyi. Artık Michelle'le çıkabiliriz. Zaman zaman bizi arayacakmış. Güzel. Arasın. Abi önemli değil. Bana fark etmiyor. Aynen. Eğer bir randevumuz varsa gelemeyeceğim, seni bekletmek istemiyorum deyip onu arayabiliyormuşuz. İyiymiş. Roman. Ya ne var Roman? Ne? Ne istiyorsun?
Thank you for taking the time out of your busy schedule to protect me from crazy loan sharks.
Ne yapayım oğlum, senin suçun oğlum.
You're tanks, Niko!
Bulaşmasaydın ben mi bulaştırdım seni?
You shouldn't have borrowed money from them in the first place, Roman.
Aynen öyle. Aferin be Niko.
Anyway, I was seeing Michelle. I thought you wanted me to date her.
Aynen. Michelle'le çık diyen sen değil miydin?
Not when it means me getting beat up and sent to hospital.
Tamam geleceğiz. Bir sonraki bölümde seni de almaya geliriz.
But at least tell me that you got her titties out. Maybe then your betrayal will be worthwhile. They were nice titties, yes?
Tamam lan geliyorum tamam.
You're an animal, Roman.
Sen pisliğin tekisin oğlum.
Nothing can stop you being horny. I'll see you soon.
Yakında görüşeceğiz. Seni pislik manyak. Roman'ı almaya gideceğiz ancak bunu bir sonraki bölümde yapalım. Kız arkadaşımız oldu. Ben de beklemiyordum ama iyi. Yani Niko için güzel şeyler oluyor. Bir de iş bulabilirsek, cebimize para atabileceğimiz bir işimiz olsa harika olacak. Bakalım sonraki bölümlerde neler olacak. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.